Hiçbir vicdan yok sende. Hiçbir acıma yok.
Sana yok.
Hayır. Hayır. Hayır.
Son kez soruyorum Akif, yapacak mısın?
Fırat'ımın beli ince, ölürüm yar görmeyince. Fırat'ımın beli ince, ölürüm yar görmeyince. Telli yatak serdiremem, nazlı yarim gelmeyince. Telli yatak serdiremem, nazlı yarim gelmeyince.
Burada ne olmuş böyle?
Kitapsız sizlere ömür.
Layığını bulmuş işte.
Mezarımı kazın bayıra düze, annem vay düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze.
Öldürdüm onu Balta.
Çevirin sıladan yüze, annem ay yüze.
Deldim şerefsizi.
Benden selam söylen sevdiğimize, sevdiğimize. Başına koysun kareler bağlasın, annem bağlasın.
Ben olsam ben de aynı şeyi yapardım kardeşim.
Öldürdüğü onca insanın kanını yerde bırakmadım.
Gurbet elde kaldım diye ağlasın annem ağlasın.
Selamın kanı yerde kalmadı.
Başına koysun kareler bağlasın, annem bağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın annem ağlasın.
Buradan bir an önce gitsek iyi olur. Biri görürse başımız belaya girer. Hadi Sakaryalı.
Hadi kalk. Hadi gel. Gel.
Hadi gel.